Şimdi ilk defa mı yapıyoruz biz bunları burada?
Evet.
Burada öğrendiğinle yapıyorsun değil mi bunları? Daha evvel uğraştın mı?
Evet.
Hiç söktün taktın mı böyle ufak komponent, soket?
Hiç söküp takmadım.
İyi maşallah, bak elin yatkın. Aferin. Ne yaptık? Metodumuzu öğrendik. Şimdi kaydır bakalım. Kaydırmayı görelim. O parçayı aşağı kaydıracağız. Olmadı işte ya. Neden?
Çok mu yaptım?
Şimdi ilk önce ısıtacaksın. Ondan sonra fark etmez, önemli değil.
Hı hı.
Hiç önemli değil. Onlar uçsun gitsin. Başka artık komponentlerle oynamaya başla. Kafana göre oradan bir komponent bul. Mesela şu büyük de istersen şuna bir bakalım.
Şunu.
Şimdi bak ben mesela bu parçayı ne yaparım biliyor musun? Şimdi bu parça uzun. Bir parçayı en uzun yerinden mi tutmak daha evla? Öbür tarafından mı sence?
Böyle.
Heh, aferin sana. Çünkü rahatız değil mi? İşimizi riskimizi en aza indirecek vaziyette yapıyoruz.
Hı hı. Sonra flux sürüyorum.
Tabii ki flux'ımızı her zaman vereceğiz. Aferin. Gayet güzel. Tamam. O yayılacak zaten. İlk önce oynatmayı öğren. O parçayı bir yerinde oynat bakalım. Oynayacak mı? Şöyle bir salla o parçayı. Hafiften dokun böyle minnacık böyle bir ufacıcık dokun ona. Heh. İlk önce dokun. Heh. İyice her tarafını ısıya yay.
Tamam.
Tamam mı? Ufak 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 ufak. Heh. İyicene alsın.
Yanındaki çıktı.
Eee soket çünkü şeyimiz çok fazla, ısımız çok fazla çünkü. Hava da bol. O biraz sert verecek kendini. Önemli değil, çıksın. Bastırma cımbızla. Sadece dokun. Heh. Olmadı. Oynat oynat. Isıyı kesme. Orayla oynayacaksın şimdi. Oynatacaksın. Toparla. Toparla. Heh. Toparla. Heh. Sokette işin yok senin. Aynen. Fazla değil. Ufak ufak dokunmayı öğren. Isıyı kesme. Oyna. Orayla oyna. Heh. Aferin. Oyna. Çok güzel. Ufak ufak ısıyı kesme. Donmasın. Heh. Çok güzel. Oyna. Oyna. Koparma. Şimdi öbür tarafa toparla. Öbür tarafa toparla. Bu tarafa toparla tekrar. İşte bu. Gördün mü yani işin mevzuyu çözdün mü?
Hı hı.
İşte bu. Tamam. Şimdi al, al o parçayı oradan. Kaybetme, cımbızınla tut.
Bu parçayı.
Evet, o parçayı tut cımbızınla. Tamam, tut cımbızınla. Isıyı kes. Isıyı kes. Donsun orası. Donsun orası. Tekrar oturttur.
Cımbızını bırakma. Otursun. Herhangi bir yerin tuttuğuna emin olduysan ısını kes. Isını kes. Isıyı kes.
Emin olmadım ama.
He? Tuttu. Tuttu. Isıyı kes. Bırakma. Cımbızı bırakma. Isıyı kes. Heh. Bırak şimdi. Cımbızı bak aralıyorsun. Cımbızı aralama. Heh. Şimdi onu yerine oturttur dokunarak. Öbür taraftan vur. Heh. Heh. Aferin. Bu taraftan vurma. Öbür taraftan vur. Tam ortada otursun. Heh. İşte bu. Tamam. Lehimleri yumuşatmamız lazımdı. Yumuşatmadık. Tamam mı?
Hı hı.
Mevzu bu.